Böyle böyle noktalı süs yapabiliyorsun. O yüzden o küçük boyaya çok olmuyor. Küçük boyaya hemen oluyor. Anne. Renkli yapınca da öyle. Boyu. Abi. O zaman o bir Hiç köpüş çok güzel oldu. Artık sarıydı. Şey yapmam merak etme. Ben
Ne oldu?
bakayım. Hangi sabunlar kullandın? Deniz analı mı? Deniz analıyı denesene, çok güzel. Bak göstereyim, gel gel. Kedi.
Çocuklara yemek vermeyi unuttum. Şimdi kapının önünü temizleyeceğim. Oraya e, balık e, vermiştim hayvanlara. O balığın da birkaç parçası orada kalmış. Oraya bulaşmış. Onlar koktu. Kaptan düşmüş yani, dışında yemişler. Zaten temizleyecektim. Buraları bir güzel hem yaprakları süpüreceğim hem şöyle biraz çamaşır suyuyla kapı önlerini ovalamak istiyordum. O yüzden ama önce çocukların karnını doyurayım, sonra bu işi beraber yapalım.
Anne ayıcını var.
Ben size geçen videoda söylemeyi unuttum. O Hindistan cevizi de geçen Migros'tan almıştık. E, tadımı bugüne kaldı ama onun da içine tozlar kaçtığı için ben de ön araştırma yapmadan kızlar açmak istediği için açtılar. Onu bir sonraki videoda konuşuruz, onun detaylarını. E, benim bulaşık makinemin üstteki sorunu geçmedi. Daha önce buna ilgili servis geldi, işlem yapmıştım. Ben temizleyiciyle makineyi temizlemiştim derken altı mükemmel temizliyor. Hiçbir sorun yok ama üstte temiz bile koysam aslında böyle lekeli çıkıyor. Ee, yine servisle bir görüşmem gerekebilir. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Hiç yoktan iyi. O ayrı bir konu.
Evet.
Tadı Nesquik'e benziyor mu?
Ee, daha güzel.
Neye benziyor? Allah Allah.
Bir tat vermiyor.
Ne? Anne ne bir hep bundan var.
En az kuruyken veriyor.
Tamam.
Anne. Dedi baktı ya.
Kızları yedirdim, içirdim, mutfağımı topladım ki bulaşık makinemde çözülmeyen bir sorun var. Üstü yıkamıyor. Daha önce de aynı sorunu yaşamıştım. Servis geldi, gitti, bir şeyler yaptı ama e, bayağı böyle bulaşık makinesi yıkama teknikleri, böyle delik gözenek açıcı tekniklerle temizlik yapmam gerekiyor sanırım. Bir tıkanma var. Bilmiyorum, ona birazcık moralim bozuldu. O yüzden elde yıkadım. Zaten çoğu da tencereydi bulaşıkların. Ya da makineye köpüklü bir şekilde koyacağım. Yani durulamayacağım ama bayağı böyle köpüklü şeyini almış bir şekilde, bulaşıkların kirini almış bir şekilde koyacağım. O bile benim için kar. Yani onu durulaması bile bir kar. Her neyse, kapının önünü temizlemem lazım. Koku yok. Burada kötü bir koku var.
Ben bu tatlı kızlardan şikayetçiyim. Günde üç öğün, belki dört öğün yemek veriyorum. Benden çok yemek yiyorlar. Gene de yemek bekliyorlar. Ne yapayım ben şimdi size? Bakayım. İçerisi yok. Dışarı. Dışarı.
Böyle erkek olursa kafa
Ya çok şeker.
Sırada kapı önü temizliği var. Tam bir sonbahar temizliği olacak bahçelerde. En sevdiğim ay bu zamanlardı. Daha önce söylediğim gibi, çünkü bir doğaya bir bakın, daha farklı bir bakın. Ağaçların hepsi turuncu. Yapraklar dökülmeden önceki son aşamasında. Bir önceki videodaki o görsel manzaradan daha böyle uzun uzun sahneler eklemek isterdim. Sizi sıkmamak için eklemedim. Ben bakmalara doyamadım çünkü. Şimdi kapımın önü çok yaprak oldu. Oraları temizlemem gerekli. Dut ağacını bu yaz kestirmiştik birazını. Zaten çok verimsizdi. Hiç dut olmadı bu yaz. Ee, iyi ki kestirmişiz. Kestirmeseydik yürüyemeyecekmişiz. Önceki senelerde nasılmış şimdi onu unuttum ama o kadar yaprak ki her yer yaprak yaprak. Son günlerde üzerimdeki motivasyonsuzluğu biliyorsunuz çözmeye çalışıyorum. Kendimle uğraşıyorum. E, yanlış anlaşılmışım sanırım. Yorumlarda fiziksel olarak etkilendiğimi düşünenler olmuş bu özgüvenle ilgili. Hiç alakalı değil. Gerçekten fiziksel değil, e, içsel olarak bir şeyler yaşıyorum. Çünkü e, onunla ilgili uzun başka bir videoda konuşuruz. Çok bunda e, şeyi bozmak istemiyorum videonun içeriğini ama disiplinli olmakla ilgili biraz bir şey söyleyeceğim. Benim o tarafta da eksiklerim var. Yani önce bir hedefin olacak, bir hedef belirlememiz lazım. Ona göre planlamalar yapmak lazım. Bir alışkanlık listesi, rutinler oluşturmak lazım. E, dikkatimizi dağıtan şeyleri ortadan kaldırmak lazım. Kendimizi motivasyon kaynağı olarak görebileceğimiz kişileri izlemek, dinlemek lazım. Kendimize karşı her şeyden önce sorumlu olmak lazım ve bir şeyi yaptığımızda gerçekten o kura, ona uyduğumuzda kendimize ödül vermek gerekiyor. Kendim, nasıl başkasına çocuğumuza ödül veriyorsak kendimize de ödüllendirmek lazım gibi gibi. Yani bir sürü bununla ilgili size çözüm üretebilirim. Çözümler üretilebiliyor ama onları uygulamak esas mesele burada da. Ben e, öyle kalktım. Dün yataktan o şekilde kalktım. İyiyim. Bugün daha motivasyonluyum. E, benim öyle bir şey olduğunda her şeye yansıyor. Videolarıma yansıyor, hayatıma yansıyor.
Emm, tabii enerjimiz var sonuçta, bir enerjiden <laughs> oluşuyoruz bir yerde. Keyfim yerinde, bir sorunum yok. Hepinizi çok seviyorum. Tabii temizlik de daha iyi hissettirmedi değil. <laughs> Çamaşır suyunun kokusu beynime gidince böyle bana bir, e, iyi hissetmeler oldu. Kapının önü çok kötü kokuyordu. Yani bir parça balık kalmış orada ya da, e, suyu bilemiyorum ne olduğunu, bir şey olmuş. O kokuyla, e, mutsuzluktan ağlayacaktım. Çamaşır suyuyla oraları çitiledim. Her tarafını çamaşır suyu dökmedim çünkü kediler çok dolaşıyordu. Bir yandan onların o suya bulaşmaması için onları uzak tutmaya çalıştım. Bu tarafa kalan suyu akıttım. Zaten bu taraf çok kirli değildi. Öylelikle, e, günlük ekstra işimi tamamlamış oldum. Videoda böyle gözüktüğüne bakmayın. Yine bayağı bir zamanımı aldı. Bir de büyük süpürgemi <laughs> bulamadım. Bu küçük süpürgeye kaldım ama bu da işimi gördü.
Şimdi saat beş. Eşim bugün akşam erken gelecek. Yani vaktinde gelecek. Kaç zamandır evde yoktu. O yüzden akşam yemeği hazırlamam gerekecek. Bir de tatlı yapmamıştım bayağıdır. Ne tatlı yapsam diye düşünürken hmm, gene düşünüyorum. Aslında profiterol yapacaktım ama onun için geç kalmış olabilirim. Düşünüyorum. Daha bu Hindistan cevizine bakacağım internetten. Tozları e, suyuna gelmiş. O suyu Hindistan cevizi yağı olarak mı geçiyor acaba? Onu da araştıracağım. İçinden çıkan o şeffaf renkli su ne? Onu ben tülbentten süzüp de kullanmak istiyorum ama neyde kullanacağımı <laughs> bilmiyorum. Hiç araştırmadan aldım. Ee, babam kırdı onları. Şeyi çok güzel. O içinde Hindistan cevizi var. Onun e, fırında kurutularak Hindistan cevizinin ondan yapıldığını biliyorum. Belki hani onu ona da çevirebilirim kazıyarak güzel bir şekilde. Ondan sonra e, ama suyu hakkında bir fikrim yok. O Hindistan cevizi sütü değil, Hindistan cevizi yağı mı acaba? Ona da bakacağım. Bilenleriniz varsa bana da söylerseniz hani tecrübelerinizden ben bunu nasıl en verimli şekilde değerlendirebilirim? Sizin de tecrübelerinizden faydalanmış olurum. Hala düşünüyorum. Ben biraz düşüneyim. Ondan sonra tekrar kaldığım yerden devam ederim. Benim yemek saatim geçmiş. Hemen kendime böyle tavuklu, kırmızı biberli, yeşil biberli çok güzel bir pizza yaptım. Lavaş üstüne. Ben hemen bunu yiyeceğim ve bugünü kapatacağım artık. Eşimin yemek yemesi yedi buçuğu bulur. Çünkü yedide geliyor. Masaya oturması yedi buçuk.
Anne senin kan dediğin şey kan değil.
Tabii anında batikon. Lilacığım peçetenin yerini biliyorsun anneciğim. Ama sen de burnun akıyor deyip anneye söylenir mi? Ben böyle bir sarımsak turşusu da koydu. Bu bildiğiniz böyle bu şekilde turşulanmıştı. Bunu açtık. İçinden e, sarımsaklarını çıkardık. Ben şimdi birazdan bunu da tadımını yapacağım, size yorumlayacağım. Ben yedim. Ben çok beğendim. İnanılmayacağınız kadar kıtır kıtır. Çok da sağlıklı. Evet, sarımsak turşusu böyle. Şimdi ben hemen bir tadına bakacağım. Şimdi bunun ne kadar çıtır olduğunu sesini göstereceğim size. Sarımsak tadı gelmiyor. Ee, turşu tadı geliyor ama sarımsağın aroması geliyor. Ve en ufak bir yumuşaklık yok. Çok sağlıklı. O yüzden e, şimdi iki parça ondan yiyeceğim. Yemeğimi yiyip e, karnımı doyurup sonra ev ahalisinin karnını doyuracağım. Bir şey söyleyeceğim. Bir de böyle sanırım son günlerde canım çok karbonhidrat çekiyor. Yani keyifsizliğimin sebebi de o olabilir. Bilmiyorum. Ben karbonhidratı çok seviyorum. Bir de böyle kilom hala tıkandı tıkandı. Hani son şeylerinde pek inemiyorum. Ona da canım sıkılıyor. O yüzden can boğazdan gelir diyorum ve böyle canıma göre, yani kötünün iyisi, çok kalori de değil ama çok sevdiğim bir şeyle bugün kendime bir ödül veriyorum. Bir de ben iştahlı insan seviyorum. Yani böyle arkadaşlarımla beraber yemek yemek, yanımda iştahlı biri olsun, beraber böyle iştahlı iştahlı keyifle yemek yiyelim. Bir sürü yemek yiyelim ama öyle diyet şeyler <laughs> değil. Öyle şeyleri çok seviyorum. O yüzden böyle kalabalık masada yemek yemek en büyük zevkim. Herkes yerken böyle güzel yemeklerden. Artık orada sağlıklı, sağlıksız hiç bakmıyorum. Her zaman da olmadığı için. Mesela bir arkadaşım olsun, biz beraber gidelim bir alışveriş merkezinde ya da böyle orada istediğimiz bir menüyü seçip en kalorili menüyü sonuna kadar yiyelim. Sohbet ede ede. En büyük keyfimdi. Eskiden çok yapardım onu yakın arkadaşlarımla. İştahsız olunca arkadaşım şey oluyorum, e, moralim bozuluyor, <laughs> hevesim kaçıyor. Yani yanımdaki kişinin iştahsızlığı benim moralimi bozuyor.
Mesela ben diyetteyken bile bu yirmi kilo verdiğim sürede kalabalık masalarda öyle çok iştahsız durmadım. Gene bir şeyler yedim. Kendime güzel tabaklar hazırladım ama hep sağlıklı şeylerle hazırladım. Örneğin yazın deniz kenarına gittiğimizde herkes hani gözleme falan yerken domates, salatalıklar, böyle soğanlar, peynirler, ben de öyle güzel tabaklarda yemek yedim yani. Öyle kenarda ben diyetteyim, doydum diye durmadım. Dolapta tavuk vardı. Aslında ben eşime de bundan yapayım ama bundan iki tane yapayım. O iki tanesiyle doyabilir. Yanında da tatlı olunca tam denk gelebilir.
Eşime sordum. Tavuklu erişte pişirdim ona. Yanında da kayınvalidemden gelen dolmalar vardı. Hem onlar da tükenmiş oldu. Yanına da kremalı bisküvili pasta yaptım. Kremasını da pirinç unu kullandığım pasta. O da çok güzel oldu. Herkes mutlu oldu yani uzun zaman sonra evde tatlı yapınca. Şimdi sırada benim keyif zamanım. Çocuklar güzel oynuyorlardı bu akşam. Onlarla vakit geçiremeyecektim. Zaten gündüz geçirmiştim.
Anne lütfen. Anne lütfen.
Anneciğim soğuk var ama. Mum var orada, elin yanar. Dur.
Lütfen.
Bir dakika. Ama bak.
Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarın yeni bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın. Bu arada bu mumluktan çok memnun kaldım. Sıcak çay sevenlere duyurulur. Hoşça kalın.